Canberk çık oranın içinden Canberk. Canberk çık oradan kurban olayım. Kalk hadi kalk.
Canberk. Canberk. Sen kalk, ben yerine yatayım.
Canberk artık duyamazdı onları. Sözlerine karşılık veremezdi. 20 yaşındaki Canberk Bakış, Türkiye tarihindeki en kanlı terör saldırısında hayatını kaybetti. Onun ardından kız kardeşi Berivan tabutuna omuz verdi. Annesi "Sen kalk ben yatarım" dedi.
Canberk. Canberk. Sen kalk, ben yerine yatayım.
Ankara'da yaşanan bombalı saldırıda onlarca kişi hayatını kaybetti. Çifte patlama Malatya'ya da acı getirdi. Ankara'da otopsi işlemleri tamamlanan cenazeler ailelerine teslim edildi, memleketlerine gönderildi. Araçtan cenazeler çıktıkça acı da, feryatlar da kat kat arttı.
Oy geziyoruz, gelini bulamıyor. Nereye nereye? Geleme nereye nereye?
20 yaşındaki Canberk Bakış CHP Gençlik Kolları üyesiydi. Hayatını kaybeden 10 Malatyalı'dan biri de oydu. Cenazesi baba ocağına getirildiğinde yakınları ayakta durmakta güçlük çekti. Helallik alınmasının ardından cenaze namazı kılındı Canberk Bakış'ın. Babası Türk Halk Müziği sanatçısı Abdullah Bakış, annesi Naime Bakış gözyaşlarıyla oğullarına veda etti.
Seninki yerine ben yatayım Canberk. Canberk.
48 yaşındaki Kasım Otur için de cenaze töreni düzenlendi. Evli ve bir çocuk babası Birleşik Taşımacılık Sendikası Malatya Eski Şube Başkanı Kasım Otur'un cenaze törenine Malatya Valisi Süleyman Kamçı, Emniyet Müdürü Ömer Urhal, CHP, MHP ve HDP'den isimler katıldı. Tören öncesi tabutun başına gelen anne Güley Otur, oğlunun resmini öperek feryat etti. Uzun süre gözyaşı döktü. Patlamayla birlikte Adana'ya da ateş düştü. Çoğu devlet demiryolları mensubu 11 kişi yaşamını yitirdi. Ankara'daki Emek, Barış ve Demokrasi mitingine katılmak üzere Adana'dan 900 kişi otobüs ve trenlerle yola çıkmıştı. Çifte patlama Adana kafilesinin toplanma alanına yakın bir yerde gerçekleşince iller arasında en büyük kayıp da Adana'da oldu. İlk belirlemelere göre ard arda meydana gelen patlamalarda Adana'dan giden 11 kişi, komşu illerden de en az 6 kişi öldü. Hayatını kaybeden 45 yaşındaki Fevzi Sert'in cenazesi memleketi Adana'nın Kozan ilçesine getirildi. Sert'in Türk bayrağına sarılı cenazesi bir süre omuzlarda taşındıktan sonra traktörün arkasındaki römorka konuldu.
Hatay'ın İskenderun ilçesinde devlet demiryollarında çalışan evli 3 çocuk babası Fevzi Sert'in cenazesi götürüldüğü mahalle mezarlığında gözyaşları arasında toprağa verildi. 53 yaşındaki Metin Kürklü ise doğum gününde yola çıktı Ankara'ya doğru.
Doğum gününde vefat etti. Sabah 8.30'da aradım kendisini, doğum gününü kutladım. Gece öğlen 12'de cenazesini almaya gittim.
Evli ve 3 çocuk babası Kürklü'nün cenazesi otopsinin ardından ailesine teslim edildi. Metin Kürklü için Kara Mustafa Paşa Camii'nde cenaze töreni düzenlendi. Gözyaşlarıyla toprağa verildi. Kahramanmaraş'ta da acı ve gözyaşı vardı. Patlamada hayatını kaybeden 19 yaşındaki üniversite öğrencisi Ali Deniz Uzatmaz son yolculuğuna uğurlandı. Ali Deniz bu yıl Mersin Üniversitesi'ne kayıt yaptırmış, 14 Eylül'de okula başlamıştı.